En Hamarat Benim'den final masasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, Seyhan Hanım da mutfakta üstüne düşen her şeyi yaptı. Elinden geleni yaptı. Masasını da hazırladı. Evet Seyhan ablacığım, elli bin liranın sahibinin belli olacağı bu masada ev sahibi sensin bugün.
Evet.
Ne hissediyorsun şu anda?
Kazanacağımı umut ediyorum. Kendime güveniyorum. Yemeklerimi yaptım, başardım. Tadını, lezzetini de tadarak yaptım hemen hemen.
Her şeyden eminsin yani.
Yetiştirebildiğim kadar. Her şeyden hemen hemen eminim. Kendime güveniyorum. Hayırlısı diyorum.
Hadi bakalım.
Tekrar hoş geldiniz.
Göreceğiz hep birlikte. Saadet Hanım'dan başlayalım. Saadet Hanımcığım, Seyhan Hanım'ın masasını nasıl buldunuz? Menüsünü nasıl buldunuz? Buyurun.
Ee, masasını güzel buldum ama menüsünü basit gördüm.
Menüsünü basit gördün.
Evet.
Bu masayı güzel buldun yani, değil mi?
Yani güzel buldum.
Şık.
Evet, şık, güzel.
Peki nasıl güzel buldun bu masayı Saadet abla? Sen daha önce masa kurdun mu Saadet abla hiç?
Yani yaş, yaşına göre güzel buldum.
Bana ne yaşından?
Yaşına göre de, yaşına göre derken
Gül Esra, Kesem gül.
Yani güz- güzel buldum ben.
masayı güzel buldun.
Çift se- servis açılmış.
Çift servis mi peki o?
Evet.
Çift servis o.
Evet.
<laughs> Sana çift bana tek geçmiş.
Esra Hanım'a bugün izin veriyorum. İstediği kadar gülebilir.
Ya ben sizden izin istemedim zaten gülmek için ya. Benim gidiyor bir tarafa, o gidiyor öbür tarafa.
Çift servis değil.
Benimki
Çift servis.
Kadir Bey.
Sizin ya, senin yanına geliyor işte bak.
çift servis ama.
Bak o onun kaşığı. Benim kaşıklarım Kadir Bey.
Bu çift servis değil, bu benim kaşığım. Saadet Hanım bu masayı güzel bulduysa ona söyleyeceğim tek bir atasözü var. Körlerle sağırlar birbirine ağırlar.
Saadet Hanım gene bakmamışsınız.
Bu tek servis.
Bir saniye, Saadet Hanım aydınlanma yaşıyor şu anda.
Tamam.
Güzel buldum dedim masayı.
Güzel buldum. Sade, güzel.
Anladım. Hep böyle güzel masalar kur inşallah Saadet ablacığım. Peki menüyü zayıf bulduğunu söylüyorsun.
Evet, menüyü zayıf buldum.
Ben zay- menümü zayıf bulmuyorum. Menümün nasıl uğraş olduğunu biliyorum. O da senin tercihin yani.
Hayır, zayıf bulduğunuz kısımlar neler? Ana yemek mi, ara sıcak mı, çorba mı?
Yani aş yani aşamalı bulmadım menüsünü. Basit gördüm yani.
Nasıl aşamalı değil? Mücver aşamalı değil mi?
Sadece sadece böreğiniz.
Börek, çarşaf böreği aşamalı değil mi?
Sadece böreğiniz. Hayır, sadece
El, değil mi?
Aşamalı mı?
aslı değil.
Aşamalı mı?
Değil mi?
Değil bence.
Aşamalı mı?
Tadına bir bak bakalım aşama nasılmış bir gör.
Aşamalı mı sevgili seyirciler?
Yaptığın soğanlı böreğinle kıyaslıyor mu kıyaslamıyor mu?
Niye içine koyduğunuz ıspanak rengini
Kadir Bey,
Tadını bakacağız.
değiştirdi?
böreğinden hariç hiçbir aşama göremiyorum ben.
Esra Hanım hiçbir şey bilmiyor zaten. Bana yorum yapmasına gerek yok. Yorum yapmasını da bilmiyor zaten. Sadece gülmek için gülüyor.
Evet bilmiyorum maalesef çünkü yorum yapılacak bir kadın <laughs> değil. Sadece gülüyorum. O da gülüşümden alıyor cevaplarını.
O e, şehzade kebap aşamalı değil mi?
Değil maalesef.
Etine nasıl aşamalı değil, nasıl yapılıyor?
En basit yemek o. Sadece adı adı şahşalı. Bildiğimiz güveç yani.
Ba bayağı da aşamalı benim
Güveç mi
Bence aş.
yemeğim ben.
tepside mi acaba?
E yani onu da göreceğiz. Güveçte mi yapılmış
Saadet Hanım adını
Ben e, e,
tencere?
şaşalı buldu, yemeği basit buldu.
Evet. Evet.
Peki Esra, sen ne diyorsun masa hakkında? Saadet Hanım çok şık, güzel bir masa dedi.
Saadet Hanım e, kendini özel hissetti ama <laughs> maalesef o kaşıklar benim de öbür tarafa doğru gitti.
O kaşıklar Saadet Hanım'ınsa oradaki kaşıklar kimin?
Onlar da herhalde dış...
Saadet abla, oradaki kaşıklar kimin?
Onları e,
Bunlar da benim.
Bunlar herhalde Esra'nın.
Sabahki servisi e, dış sese de açılmıştı ya, dış sese de bir masa kurulmuş buraya.
Yine bir akşam jesti herhalde.
Evet, o yüzden jestlerle gidiyoruz.
Bakın yalnız hanımefendi giden Alper Bey'e bile servis açtı. Ona da ayrı bir jest yaptı.
Yani sade güzel buldum ben. Bu da benim fikrim.
Dünden beri bekliyor ya Kadir Bey gelecek mi diye.
Peki çok özür dilerim. Seyhan abla bir şey soracağım. Diskalifiye olmuş adama niye servis açtın?
Ya e, hayır, telaştan e, hep o altı kişi, altı servis açılıyordu ya.
Ruhunu mu yad ediyoruz, şad ediyoruz?
E, şaşırdım telaştan onun için.
Ama dün söyledim, bugün iki üç kere söyledim.
<laughs> Biliyorum, biliyorum.
Alper Bey diskalifiye oldu, puanları silindi.
Ben onu dış sesi için açmadım.
Yoksa Alper Bey'in yeri sende ayrı mıydı?
Yani bu bir an unuttum, bir an unuttum Alper Bey'in olmadığını. O yüzden geldi.
Mesela tatlı kaşığının olmaması lazım.
Yoksa dış sesinden alakası yok yani.
Evet, dış sesle alakası yok çünkü sabahki şovumuzu yaptık. Dünkü Alper Bey'in yerini aratmadık.
Evet.
Peki şu an serviste
Şimdi de
Ben de onun yerine yaptım şovu.
problem ne Esra?
işte o yüzden diyorum işte şovmen insan her yerde belli ediyor kendini.
Alper Bey yoktu, ben de onun yerine yaptım. Aynen öyle. Ben şovmenlik yaptım.
Ee, o da dış sese layık değilmiş.
Sevgiyle andı Seyhan Hanım.
En azından e, yemekleri didiklip didiklip dışarıdan e, dürüm söylemedim.
Hmm. Ben yemekleri didiklemedim. Didikle yemekleri didi, yemekleri didikleyeni
Yalnız dört günü hatırlatırım, siz bayağı didiklediniz.
Ben hiçbir zaman yemeği didiklemem.
Beşamel sosu bulamadığın gibi mi?
Sadece içine bakmak için beşamel sosu bulamadım demedim, az buldum dedim.
Beşamel sosu... Üstünde beşamel sos yok dedin.
Ben göremeyecek şekil.
Ben dedim ki borulardan yukarı mı gitti acaba diye sordun.
Kaşarı görüyorum sadece, az buldum beşamel sosu dedim.
Az demedin. Üstünde beşamel sos yok dedin. Bak dün ne dediğini unutuyor.
Çok az vardı zaten.
Bak
Görünür bir şekilde değilmiş demek ki.
Canım dün söylediğini bugün unuttu mu kadın?
Görünmüş, görünür bir şekilde değilmiş
unutmasın.
Hayır unuttu mu yani?
demek ki.
Unuttu tabii.
Unutmadım. Unutmadım.
Ya git
Demek ki
Beşamel,
Seyhan abla
görünür bir şekilde
beşamel
unutsun ya.
değilmiş.
sos vardı ama sebzesi yok sayılıyordu. Yani çok azdı.
Bak Saadet abla gene geriden geliyorsun. Bana dedi ki böyle karıştırdı. Karıştırdı. Bunda dedi beşamel sos yok dedi.
Tamam.
Ben dediğimi söyleme.
Tamam.
Herhalde fırının deliklerinden gitti dedim ben ona.
Demek ki de diyorum ya, ben lafımın arkasındayım.
Bak hatırlamıyor gene.
Görünecek bir şekilde yokmuş.
Bak şimdi o zaman ben sen bana dün verdiğin yorumlarla, puanlarla ben seni kabul etmem ama bu bir yarışma.
Sebzesi çok azdı bence.
Neden?
Sen sen benim kaç puan verdiğimi biliyor musun?
Çelişiyor. O zaman bak bilmiyorum ben sadece bak gene Seyhan abla aldın gidiyorsun.
Ee?
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorum? Buradayım, gitmiyorum. Sizi bekliyorum sabahtan beri.
Ben ne diyorum o ne diyor ama Allah aşkına delireceğim ben ya.
Birbirinizi dinleyin.
Sabahtan beri sizi bekliyorum.
Dinlemiyorsun ama bak gene.
Dinliyorum, konuş.
Diyorum ki sen bana dedin ki beşamel sos yok. Ben de sana dedim ki borudan yukarı mı gitti dedim. Bak kelimemi çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonra e bilmem kim kaşar yaptı. Şimdi diyorsun ki e belki vardır az vardır.
Bilmem ki demedim. Şuracıkta azıcık görünüyor dedim.
Bence Yasemin, e, Seyhan Hanım'ın menüsü sizinkinizden daha ağırdı.
Yemin ediyorum ya. Bak menü ağırlığını konuşmuyoruz.
Yani.
Saadet abla git.
ağır olan ne? O da çarşaf böreği açtı, o da çarşaf böreği açtı.
Sadece çarşaf böreğiydi başka.
Saadet abla gel ağırlığını konuş.
Tamam, ağır olan ne?
Beşamel sos konuşuyoruz o gidiyor ağırlığı.
Hayır, ağır olan ne şu anda? Menüdeki fark ne? Domates çorbası mı? En azından o kesilmeyi riske alarak
Ağırlığı kon...
Kıvamını kıvamını tutturmak da mesele.
bir o kesil o kesilmeyi riske alarak
Domates çorbası olabilir ama kıvamını tutturmak da mesele onun.
ama hani Saadet Hanım ilk
Menünün
Göreceğiz, niyetini göreceğiz, tadacağız.
baştan beri risk, risk, risk diyordu ya. Hani bir risk istiyordu ya. En azından o kesilmeye karşı bir risk yap.
Ben zaten Saadet Hanım'ın da e, Yasemin Hanım'ın da çorbasını beğendim ama seninki çorba bile değildi. Yani Alper Bey'inki de çorba bile değildi.
Tamam, benimki değildi. Sen ne yaptın?
Çorba yaptım, göreceğiz.
Göreceğiz şimdi. Göreceğiz.
Seyhan Hanım bugün cuma.
Çorba yaptım.
Seyhan Hanım, Seyhan Hanım bugün
Göreceğiz.
Biliyorum.
cuma.
Ben cuma olduğunu biliyorum.
Pazartesi boş ver geçti üstünden.
Ben cuma olduğunu biliyorum.
Peki hanımlar bir şey soracağım.
Geçemedi. Geçemedi. Börek aşamalı.
Esra, Esra sen şu anda Seyhan Hanım'ın menüsünü Yasemin Hanım'ın menüsünden daha mı zayıf buluyorsun?
Efendim. Hayır aynı. Hatta şöyle söyleyeyim, onunki daha zayıf. Çünkü en azından etin üstüne bir işlem vardı. Ne yani, patlıcanı kızarttın, buna işlem mi uyguladın? O beşamel sosu yapmaya vakit ayırdı. Sen ne yaptın?
Sadece patlıcanı mı kızarttım?
Neyi kızarttın başka?
Neyi kızarttım?
Ne yaptın?
Eti soteledim. Ayrıyetten önce haşladım.
Eti haşlıyorsun, sotelemiyorsun.
Sonra soteledim.
Düdüklü de kaynıyor.
Soteledim. Nasıl sotelemedim?
Düdüklü de kaynıyor.
Sotelemeden nasıl şehzade kebap oluyor?
Ateş mi yaktın altına? Ne yaptın?
Ateş yaktım altına tabii ki. Sotelemeden şehzade kebabı mı oluyor? Haşlanmış et gördün mü sen hiç masada?
Kadir Bey ben masa yorumuma devam edebilir miyim? Ben artık ben
Bitirsinler hararetini, size de geleceğim.
Ben bitirdim. Ben haşlanmış et görmedim şehzade masada.
Esra Hanım daha önce şehzade kebabı görmemiş mi?
Demek ki görmemiş ki.
Düdüklüde haşlanıp geliyor.
Anlamıyor. Düdükle de haşladım, getireceğim buraya şimdi.
Kadir Bey, ben gelince cevabını vereceğim nereden
Peki gelsin
Tamam ver.
geldiğini.
yemeğimiz Yasemin Hanım.
ben masa görsel olarak iyi ama sizin kaşıklarınız şu an benim tarafımda. Benim kaşıklarım orada. İki çatalım, iki tane et bıçağım.
Bak.
Gene hani bir hangi masadaydı birinde gene fazlalık.
Ee, Kadir Bey'in kaşıkları burada.
Lafımı bitirebilir miyim? Seninkiler nerede?
Burada.
Benimkiler nerede?
Orada, Saadet Hanım'ınki de öbür tarafta.
Zincirleme bir şekilde gidiyorlar o.
Tamam. Zincirleme gitmiş olabilir.
Tatlı kaşığım yok. Kadir Bey'in iki tane tatlı bıçağı var.
Ben iki çatalla ne yiyeceğim?
Fazla, zaten fazla gelmiş o zaman.
Hani diyordunuz ya masanız atmışsınız.
Ya zaten bu hafta var ya hiç hepsi atılmıştı yani.
Hayırdır siz de atmışsınız.
Ben ona
O zaman
Ha, size
bir şey
sen de
uyumuyor.
demiyorum.
atmışsın. Sen de atmışsın.
Atmadım demiyorum zaten. Yanlışlıklar var zaten.
Seyhan Hanım.
Kadir Bey'in çatalının senin tarafında ne işi var?
Seyhan Hanım.
Benim tarafımda değil. Kadir Bey'in sağ tarafında çatalı, kaşığı, bıçağı.
Altında niye altında niye peçete yok? Seyhan Hanım beni dinlemezsen benim sesim yükselir. Sonra demek ki bana niye sesim yükselir?
Yükselt canım, ne yükseltmeyeyim?
Altında peçete niye yok? Demek ki neymiş? O aceleyle yapılıyormuş. Ben siz o yorumlarınıza dikkat edecektiniz.
Aceleyle yapıl. Ben ben dikkat ediyorum zaten yorumlarıma.
Etmediğin için bugün buradayız şu an.
Ben dikkat ediyorum yorumlarıma.
Etmediğin için şu an buradayız.
Sen kaldıramadın sadece.
Bak ben, ben eğer onu bu gözümden yaş akmasaydı sen o masada kalamazdın. Ben sana net söylüyorum.
Nasıl kalamazdım? Diskalifiye
Bir düşün bakayım.
Sakin
mi olurdum ben?
Bak ama şu an bana şey yapıyor ama bak.
Yasemin abla, ay estağfurullah, estağfurullah. Bak böyle konuşamazsın Yasemin abla
Benim be,
Ben sana hiçbir zaman hakaret etmedim.
bak. Seni ben öbür sefer de uyardım, şimdi uyarırım. Bak güzel eleştirilerde bulunuyoruz ama bir yerden sonra ipin ucu kaçıyor lütfen. Aynı şeyleri yaşayalım istemiyorum lütfen.
bana bana diyemez ki e ağladın. Onu geçtik, o bitti. Ben de sana olurunu söylüyorum.
Konuyu kapattık Yasemin Hanım, masa düzenini beğendiniz mi?
Niye sadece beni onu niye uyarmıyorsunuz ki?
Masa... Çünkü üslubunuz sizin yanlış, onun değil. O yüzden.
Onunki çok. Ha,
O yüzden.
Ama siz ben
ağladı onu söylemek zorunda.
Hayır.
ben ağlamasaydım masada kalamazdınız diyorsunuz.
Şahsi, bak şahsi konulara girmiyoruz. Sakin Seyhan abla. Bitti. Masa düzeni nasıl Yasemin ablacığım?
Beğenmedim.
Beğenmediniz.
Beğenmedim.
Peki.
Beğenmemiş olabilir.
İlk gün yarışmacısı hiç kimseyi tanımadan yarışıyor.
Hayır.
Eyvallah, heyecanına kapıldı. Sen geldin benim masama oturdun, dedin ki bu kaşığın yeri bura değil, bu çatalın yeri bura değil, bu böyle değil, burası davet masası değil, değil mi değil. Eyvallah anladım, yapamadım, hadi ben attım dedim. Sen güzel koyacaktın, diyecektin ki bak öğren, bu böyle yapılır.
Bunu kime diyorsunuz Saadet Hanım'a?
Hepsine, atan hepsine, o masaları atıp bugün burada da
Ona diyor.
Ben atmadım.
Atan herkese diyorum. Bugün burada da ya işte bunu da görmek istemiyorum diyorsan kusura bakma. Haksa bende de hak var. Bu masaya çok şanssız başladım. Bir yanımda Saadet Hanım, diğer yanımda Seyhan Hanım. Gerçekten şöyle tutup ne olur kelime bulun konuşacak. Sesinizi duymak istemiyorum demek istiyorum.
Misafir diye kibar davranmaya çalışıyorum ama sesimden de kimse ilgilendirmez.
Evet sevgili seyirciler, çorbayla devam ediyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Domates çorbası gelecek kaşar eşliğinde. Bakalım nasıl olmuş kıvamı. Esra, zaten Seyhan ablanın ses tonunu biliyorsun. Bir de üstüne sen daha da çok çıkıp bağırıyorsun.
Kadir Bey, ben e, sesler niye yükseliyor diye baktığım zaman şunu gördüğümde çok çok üzülmüştüm.
Niye yükseliyor?
Kalpler uzaklaşınca kişi kendini uzakta görür, bağırırmış. Demek ki o an kalpler uzaklaşıyor.
Yani?
O yüzden sesim yükseliyor.
Yani az önce Seyhan ablanın kalbi mi senden uzaklaştı?
Ben ondan uzaklaştım.
Niye uzaklaşıyorsun?
Sözünün arkasında durmuyor. Doğruysan doğrusun, yanlışsan yanlışsın. İkincisi yoktur. Siyahsa siyah, beyazsa beyaz.
E, abla gri mi?
Rengi yok.
Rengi yok.
<laughs> Rengi yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.